Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Oh, günaydın. Bugün hem yorgun hem uykusuz uyandım. Harika oldu. Dördüncü gün sadece. <laughs> Ama <clears throat> yani sonuçta yataktan kalkması çok zor olmadı. Tam önümde bir çöp kamyonu var. O yüzden çok dikkatli olmaya çalışıyorum süre konusunda. O yüzden boş boş konuşuyorum ben. Dediğim gibi bugün dördüncü gün Perşembe. Aha, gidiyor kamyon, harika. Umarım bir sonraki çöp silsilesi çok daha ileridedir. Bu sabah kendime bir tür meyve çayı yapmış oldum galiba. Çünkü 2-3 gündür evde çaysızlık krizindeyiz. <laughs> Normal poşet nedir o, teyinsiz çay almaya başlamıştık. Herhalde bir sene falan olmuştur. Onu ikisi dün alışverişe çıktığım <laughs> zaman listede yazmıyor diye almayı unuttum. <clears throat> Kafam çalışmıyor. Listelerle çalışıyorum sadece. Böyle sabah için çay hayallerim vardı. Dün akşam çay içmek için hazırlık yaptığımızda onun yine olmadığını fark edince bu sabah için olan planı da böylece değiştirmiş oldum. Çöp kamyonu gitti diye iyice boşladım olayı. Dün 2.30'da çıktık. Ama neden bir soru. Çünkü aslında yani <laughs> şikayet edilecek bir şey bile değil. Bu dükkanda kurabiyeler, yaklaşık 30 kutu falan kurabiye hazır yapılmış, sadece dekore edilmesi gereken bir şekilde geldi elimize. Dün geleceklerini biliyorduk. Sadece işte yapılması gereken diğer şeyler bitip de biz onlarla uğraşmaya başlayana kadar saat herhalde 12.30 olmuştu. Aynen, çünkü içerideki diğer arkadaş bir başka çöp kamyonu. Diğer arkadaş özellikle bakalım bunları ne kadar zamanda yapacağız 3 kişi gibi bir şey yapıp özellikle saat 12.30'dan itibaren <laughs> süre tutmaya başladı. Dediğim gibi saat 2'de falan bitirmiştik. Maalesef çok hızlı bir çöp, kafam çöpte. Temizlik yapılıyor. İçim kan ağlıyor. Çünkü dün özellikle toz alma kısmı bendeydi ve masalarla dolapların altını gördüm. Yani anladığım kadarıyla çok çok uzun zamandır ve güzel bir deterjanla geçilmemişti. Çok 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 üzücü. Umarım yani çok belki bir süredir kontrole gelinmemiş olması gerekiyor böyle kalmış olması için. İçeridekilerin de ne olup biteceğinden haberi yok herhalde. Ki inanmak istemiyorum öyle bir şey ama Neyse, bir noktada herhalde bir gün kalıp falan temizlik yapmak gerekebilir. Onlar bunun farkında olsa iyi olurdu yine, ben düşünüyorum. Neyse. Yine bir şey kafası var çünkü içeride, hani biz yapabileceğimizi yapıyoruz, gitme saati geldi, daha ne yapalım falan gibi. Neyse, aynen. Burası için en azından daha 4. günden böyle bir şikayette bulunmayacağım. Ben her gün elime, yani dün mesela özellikle taze bir mikrofiber bez sordum öndeki ekibe. Bir yerlerinden çıkarıp getirdiler. Arkadakilerin öyle bir şeyden haberi yok. Öyle bir şeyleri de yok. Alışkanlıkları galiba. <laughs> Kimse bir bezle çalışmıyor en azından. Her neyse, bunun dışında dediğim gibi kurabiyeleri yapmamız yaklaşık 1,5 saat aldı. İşte bir kısmı çikolataya batırılıyor, bir kısmı içi dolduruluyor, kapatılıyor vesaire gibi ıvır zıvır detaylar. Sonradan da diğer dükkanlara göndermek üzere çeşitli listeler hazırlamışlar. Onlara göre işte kutuları doldurdular falan. Ben o sırada dekorasyona devam ediyordum. Sonra küçük bir şey anı var. Küçük bir kriz anı. Saat tam 2'ye yaklaşırken benim önceden tanıdığım arkadaş küçük bir dönüş yaptı içeride ve yaklaşık 6 kutu falan kurabiye tamamıyla yere kapaklandılar. Hani baya baya yerlere döküldüler. Sadece hani kırılıp kutu içerisinde zarar görmek değil. Orada küçük bir <laughs> üzüntü, bir pişmanlık, bir vakit kaybına yönelik acı hissedildi. Ama bir şekilde toparladık. Kırık olanlar atıldı. Geri kalanları normal bir şekilde kutularına <laughs> konuldu. Hani başlarına bir şey geldiği anlaşılıyor. Bir noktada soracaklar herhalde ne oldu diye ama bilmiyorum satma konusunda ne düşünürler yani. Baya baya yerlere düşen en az 200-250 parça kurabiye vardır şu anda satış. En azından bugünden itibaren satışa konulmak üzere hazır bekliyorlar. <laughs> Hiç bilemiyorum böyle durumlarda ne deneceğini. Onların prosedürlerini de bilmiyorum. Başlarına daha önce gelmiştir herhalde. Bir noktada zayi diye bir şey de var. Yapacak bir şey yok. Okey. Kolum çok ağrıdı. Bayağı unutmuşum bu işi. <laughs> Görüşürüz sonra.